Bugün bundan yapıyoruz. Evet. Şimdi bugün bunu yapıyoruz. Şimdi ilk olarak böyle bir peçete ve böyle bir kaleme ihtiyacımız var. Ben bu kalemi kullanmıyorum. Hiç yapacağım. Şimdi çıkarttım. Bunu böyle yarıya bölüyoruz benim gibi. Sonra bunu kalemin ucuna böyle sarıyoruz. Sonra uçlarına bantlıyoruz düz durması için. Bu şekilde. Hop. Böyle bir peçete daha lazım. Bu yarıya kalan peçetem. Ben böyle üç renk kullanacağım. Sarı, yeşil ve mavi. Bunları şimdi boyuyorum. Boyuyorum şimdi. Hop. Boyadım. Bakın böyle oldu. Şimdi etrafına saracağım bunu. Ay. Bunu bantla kenarlarını bantlayacağım. İlk olarak sarıyorum. Sardım. Gördüğünüz gibi. Siz de böyle bunu yapıyorsunuz, tamam mı? Çok zor vaktimi aldı bu. Sonra böyle kenarlarına benim yaptığım gibi bantlıyorsunuz, tamam mı?